Akçakoca'da palamut bolluğu yaşanıyor. bir Eylül'de başlayacak balık av sezonu için hazırlıklar sürerken denizlerde palamut balığının yoğunluğu umutları arttırıyor. Balıkçıların bol ve bereketli olarak nitelendirdiği palamutlar küçük boyları yetmiş beş, iri boyları ise yüz T L'den satışa sunuldu.
Akşam yedide pişirip gönderir misin onu biz- bize?
İşte gönderme işi olmuyor Kerem ya.
Ye, ye biz alırız. Tamam.
Ama beni ar- Hadi. Abi hepsini gelirsin akşam oraya ya. Kerem, balığın parasını aldım abi. Ergün, o iş sende. Abi gönderdiler bana, vallahi gönderdiler. Ergün. Sen de tam zamanında buldun ha. Çekimi yapar. Teşekkür ederiz.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Necati Kar, balıkçı Necati.
Ne, Necati Bey.
Buyurun.
Ee, nasıl bu sene balık bol mu?
Bereket bol. Oltacılıkla başladık.
Evet.
Vallahi olta çok güzel. İnşallah serbest olunca da güzel diyorlar. Her taraf palamut.
Bir, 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 Eylül, bir Eylül'den sonra mı?
bir Eylül'den sonra her taraf palamut. Çok her tarafta var çünkü.
E, tezgahlara indi şu an.
Evet, olta olarak, oltacılar olarak.
Olta olarak. Ne kadar fiyatı?
Şu anda irisini yüz liradan satıyoruz. Bir küçüğünü yetmiş beşten satıyoruz.
yetmiş beşte. Peki alış e, vatandaş memnun mu?
Memnun, çok memnun şu anda.
Balık fiyatından memnun diyor.
Memnun, şu anda memnun. Keşke böyle olsun diyorlar sürekli.
Yani artmasın, insin mi?
Ha yani aynen. Tabii inse iyi olur diyorlar ama yani inmese de önemli değil diyorlar. Bu fiyat iyi diyorlar yani. Gerçekten memnun millet yani.
Bir tanesi kaç gram geliyor?
Yaklaşık dört yüz dört yüz elli gram.
Biri, esas bir Eylül'de çekime geldi.
Kaza Atatürk Bulvarı üzerinde meydana geldi. Ara sokaktan Atatürk Bulvarı'na girmeye çalışan hafif ticari araç yolun ortasına geldiği sırada Çoban Kavşağı'ndan şehir merkezine ilerleyen motosiklet ile çarpıştı. Kazada otomobile çarpan motosiklet sürücüsü metrelerce yerde sürüklendi. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahale sonrasında yaralı motosiklet sürücüsü hastaneye sevk edildi. Meydana gelen olayda yaralı motosiklet sürücüsünün yardımına vatandaşlar koşarken o anlar güvenlik kameralarına yansıdı. Kaydedilen görüntülerde hafif ticari araç ile motosikletin çarpışması, motosiklet sürücüsünün yerde sürüklenmesi yer aldı. Aydınpınar Caddesi'nde bir düğün konvoyunda iki aracın drift attığı görüntüler sosyal medyada yayılınca Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerini Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Araç plakalarından araçların kiralık olduğu tespit edilirken kiralama şirketi üzerinden araçları alanlara trafiği tehlikeye atmak, trafik güvenliğine uymamak, drift atmak gibi maddelerden toplam yetmiş yedi bin yüz iki lira ceza kesildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Emniyet ve Jandarma Trafik ekipleri tarafından on beş yirmi iki Ağustos tarihleri arasında iki milyon dört yüz seksen sekiz bin iki yüz altmış dört araç denetlendi. Mevzuatta izin verilmeyen araçlara çakar takarak kullanan iki yüz elli dokuz sürücüye işlem yapıldı. Hız ihlalinde bulunan yüz yirmi dokuz bin dört yüz elli dokuz, periyodik muayenesini yaptırmamış yirmi dört bin yedi yüz doksan altı, emniyet kemeri kullanmayan on beş bin sekiz yüz seksen dört, sürücü belgesiz araç kullanan on beş bin iki yüz kırk dokuz ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan dokuz bin üç yüz elli dört olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam dört yüz elli bin üç yüz otuz dört araç ve sürücüsüne işlem yapıldı. Bakan Yerlikaya trafikte aşırı hıza dikkat çekerek iki bin yirmi dört yılının ilk yedi aylık döneminde ölümlü veya yaralamalı trafik kazalarının yüzde otuz beşi yasal veya uygun olmayan hızlarda araç kullanımı nedeniyle meydana gelmiştir. Trafik güvenliğinin sağlanması amacıyla trafik kazalarının başlıca nedenleri arasında ilk sırada yer alan aşırı hız ile etkin bir mücadele yürütülmektedir. Bu kapsamda ülke genelinde hem şehir içlerinde hem de otoyollar dahil tüm şehirler arası karayollarında ortalama hız tespit sistemlerine ek olarak mevcut mobil radar araçlarımızı yerli ve milli kaynaklarla geliştirilen yeni nesil mobil hız tespit sistemleriyle takviye yaparak güçlendirdik. Lütfen trafik kurallarına harfiyen uyalım. Aşırı hız yapmayalım. Araçlarımızda da otobüslerde de emniyet kemeri takmayı ihmal etmeyelim. Yolculuklar sizleri sevdiklerinize kavuşturmak için vardır. Ayırmak için değil ifadelerine yer verdi.
Kaza Bolu Mudurnu Karayolu'nda Topardıç Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre R A idaresindeki on dört L B yedi yüz yetmiş yedi plakalı yolcu minibüsü ile M G yönetimindeki on dört E D iki yüz otuz sekiz plakalı traktör çarpıştı. Meydana gelen kazada biri ağır on beş kişi yaralandı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık ve jandarma ekibi sevk edildi. Yaralılar Köroğlu Devlet Hastanesi ve Abant İzzet Baysal Üniversite Hastanesi'ne sevk edildi. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Yani da ağaçlıymış değil mi? Değil mi?
Bayan şeyi verelim, sürücüyü verelim, bayanı yeni kafire verelim. Başka bir yaralımız kalmadı. Bir yerde daha yok. Plakalar da hazır mı sizde? Alo.
Olay Bahçeli Evler Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bulvar üzerinde D yüz karayolu istikametine seyreden sürücüsünün ismi öğrenilemeyen on dört A A F sıfır kırk beş plakalı otomobil bilinmeyen bir nedenle motor kısmından alev aldı. Sürücü aracı kenara çekerken kısa sürede yoğun dumanların yükseldiği otomobile vatandaşlar yangın tüpleriyle ilk müdahaleyi yaptı. İhbar üzerine bölgeye gelen itfaiye ekipleri tarafından otomobilde soğutma işlemi yapıldı. Yangın nedeniyle, yangın nedeniyle aracın motor kısmı hasar gördü. Ankara'nın Kızılcahamam ilçesine bağlı Şahinler Köyü'nde orman yangını meydana gelmişti. Alevler Bolu sınırını aşarak Gerede ilçesine bağlı Demirciler Köyü'ne sıçramıştı. Yangının başlamasının ardından olay yerine yüzlerce alev savaşçısı, itfaiye aracı ve arazözler sevk edildi. Yangın söndürme çalışmalarına Orman Genel Müdürlüğü ile Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait helikopterler de destek verdi. otuz altı saati aşan yangın müdahalelerin ardından söndürüldü. Soğutma çalışmalarının devam ettiği bölgede itfaiye ekipleri de herhangi bir yangının çıkma ihtimaline karşı nöbet tutuyor.
Köyümüzde bir zarar yok, canda malda. Yayla yanmış, köyümüz yandı. Yaylada evimiz vardı, yandı. Şu yaşıma geldim, seksen beş yaşındayım. Böyle büyük bir felaket yangın görmedim. Bu da hepsi Allah'tan. Bu bize bir ibret, ders. Ne diyelim, milletimize geçmiş olsun.
Nasıl anlattılar size?
Bir e, Sepaş'tan geliyor bu Sakarya Elektrik Dağıtım Şirketi'nden. Oradan dağlarda eski direkleri değiştiriyorlar. Orada bir herhalde spiral kaynak gibi bir şeylerden tutuşmuş, işçiler söndüremeyince kaçışmışlar.
Evet. Yani birden mi parlamış yani böyle?
Birden birden bir kaptı. Bir de rüzgar her zaman kuzeyden esen rüzgar bu sefer tersine güneyden esti, bu tarafa götürdü.
Evet. Yani büyüyünce işçiler de söndürememiş.
Abi geldi hemen bir afatçılar falan geldi, itfaiye geldi ama yanaşamadı dağlara. Bir de yüz yirmi ile gitti o tarafa ya. Tekrar bir de geri çevirdi bu seferden bu tarafa. Bir hilalay gibi köyü çevreledi yani.
Kalmadı galiba, söndü bu sorun.
Şimdi şu anda iyi. Buralar ana baba günü gibiydi. Afatlar, mafatlar, jandarma. Ta Zonguldak.
Sanırım yaylada büyük zarar varmış.
Yaylada oturulmayan evler vardı. Hani yazlıkçılar oraya, buralara ekin ekildiği zaman hayvanlarıyla oraya göçüyorlardı.
Evet. Evet, onlar tamamen yanmış yani.
O anda boştu şimdi o anda. Ama bir tane kalmamış. Bir tane şöyle küçük bir baraka var. Onun kılına zarar gelmedi.
Evet. Onun dışında
Konteyner eriği ona dokunulmamış.
anladım.
Yani bir ormanlarımızda zarar var. İnsanlarımız çok şükür. Allah razı olsun. Devlet anında koştu. Bir şeyimiz yok bakalım. Çok şükür.
Cumhuriyet Mahallesi Atatürk Caddesi üzerinde evlerin arasında bulunan ahır ve samanlıkta yangın çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Bölgeye gelen ekipler alev alev yanan ahır ve samanlığı bitişikteki evlere sıçramadan söndürdü. Ahır içinde bulunan hayvanlar tahliye edilirken yangında maddi hasar meydana geldi. Konuya ilişkin olarak inceleme başlatıldı. bin dokuz yüz elli altı yılından itibaren devam eden ve bu yıl elli dokuzuncusu düzenlenen Tarihi Akyazı Akbalık Yağlı Güreşleri kıran kırana mücadeleleri sahne oldu. yirmisi baş pehlivan olmak üzere toplam altı yüz pehlivan Er Meydanı'nda on dört kategoride mücadele etti. Birçok önemli pehlivanın da yer aldığı güreşlerde sporcular baş pehlivanlık için ter döktü. Final mücadelesinde Serdar Yıldırım, rakibi Yunus Emre Yaman'ı yenerek elli dokuzuncu Akbalık Yağlı Güreşleri pehlivanı oldu. Baş pehlivan Yıldırım iki kez üst üste baş pehlivan olmanın gururunu yaşadı. Programın tamamlanmasının ardından protokol üyeleri dereceye giren güreşçilere madalya ve kupalarını verdi. Baş Pehlivan Yıldırım, Altın Kemeri AK Parti Sakarya Milletvekili Ali İnci, Akyazı Belediye Başkanı Bilal Soykan ve Akbalık Güreş Ağası Ramazan Yorulmaz'ın elinden aldı.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Bozbey adına güreşiyor. Almacık Güreşleri Güreş Ağası Sayın Davullar, değerli güreş severler, Davullar, davul zurnalar, davullar. Değerli arkadaşlar şöyle bir sahibi turlayalım Türkiye'mi çalarak. Haydi davulcular şöyle sahibi turlayalım hadi. Bir coşku verin bakın millete. Irmağın akışına ölürüm Türkiye'm deyin haydi bakalım.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. İkinciye Yunus Emre Yaman Pehlivanımıza madalya ve kupalarını kıymetli başkanımız takdim ettiler. Vekilimize teşekkür ediyoruz. Ve şampiyona madalya ve kupalarını kıymetli vekilimiz Ali İnci Bey takdim ediyorlar. Ve yine kemerimiz var. Başarılarının devamını diliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Akyazı, Akbalık güreşlerimiz sona ermiştir. Paydos. Cenab-ı Hak bizleri sizlerden, sizleri
Hayırlısıyla kazasız belasız elli dokuzuncu Akyazı Tarihi Akbalık Yağlı Güreşlerinin sonuna geldik. Bütün bu organizasyonda emeği geçen başta ağamız olmak üzere muhtarımıza, hem maddi manevi destek olan bütün paydaşlarımıza, belediye çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de günün sonuna kadar bizi yalnız bırakmayan çok kıymetli milletvekilimiz, Sakarya Milletvekilimiz Ali İnci Büyüğümüze teşekkür ediyorum. Katılan bütün pehlivanlarımıza, dereceye girenlere teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Ayrıca yöremizin insanı Serdar Yıldırım kardeşimizin de baş pehlivanlığını kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah nice başarılara hep birlikte ulaşırız diyorum.
Kedi ve köpekler yıllardan beri aralarındaki düşmanlıkla tanınıyor. Bu minvalde Geyve ilçesinde sahipsiz sokak hayvanı olan kedi ve köpeğin dostluğu görenleri hayrete düşürdü. Otluk alanda birlikte vakit geçiren kedi ile köpeğin her gün sarılarak uyuduğu öğrenildi. Nadiren de olsa görülen bu iki türün aralarındaki dostluk vatandaşların yüreklerini ısıttı. Düşmanlıklarıyla bilinen hayvanların koyun koyuna yattığı anlar ise cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Görüntülerde otluk alanda kedi ile köpeğin koyun koyuna yatması ve oyun oynaması yer aldı.